Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Xslot sitesinin incelemesini yapacağım. Öncelikle videonun içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum size. Xslot sitesi güvenilir mi değil mi? Bunlara bakacağız. Oyunlarına bakacağız. Bonuslarına bakacağız. Canlı destek hattı nasıl çalışıyor ona bakacağız. Ve son olarak da sizlere promosyonlarıyla birlikte sahte site olup olmadığını nasıl anlarız bu detaylardan bahsedeceğim. Şimdi isterseniz hemen Xslot'un güvenilir olup olmadığını incelemeye geçelim. Bir sitenin güvenilir olup olmadığını anlamanız için arkadaşlar öncelikle lisansı var mı yok mu onu kontrol ediyoruz. Bu sitenin lisansı var. İkinci bakacağımız şey de lisansının güncel olup olmadığına bakacağız. Bunun için de burada gözüken amblemin üzerine bastığımızda bize sayfayı açacak ve aktif olup olmadığını orada anlayacağız. Evet arkadaşlar, bu site güvenilir bir site. Lisanslı ve lisans da aktif durumda. Şimdi birlikte promosyonlarına bakalım arkadaşlar. Promosyonlarına baktığımız zaman da yatırım bonusunuza ek %10, %20, %25 bir yatırım bonusu yapıyorsunuz. Bunlara ek %20 kayıp bonusu veriyor. 500 TL yatırdığımızda 250 Free Spin hediye ediyor. Burada birçok bonusu mevcut sitenin. Görüyorsunuz. Bu bizim için çok cazip bir şey. %100 ilk yatırım bonusu arkadaşlar. 100 TL yatırdığınızda 200 TL ile oyuna başlıyorsunuz. Onun dışında bir de ana sayfada dikkatimi çeken bir şey vardı. Size onu da göstermek istiyorum. Bazı sitelerde arkadaşlar parayı yatırdığınızda hesaba geçmesi ve çekme işlemi gerçekleştirdiğinizde hesaba geçmesi 120 dakika beklenmesi gerekiyor. Fakat burada gördüğünüz gibi yatırımdan sonra beklemek yok. 120 dakika beklemiyorsunuz. Yatırdığınız dakika hesabınıza geçiyor. Yatırdığınız dakika çektiğiniz süre başladıktan sonra hemen hesabınıza aktarım yapılıyor. Gelin birlikte bir de oyunlarına bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Sweet Bonanza'dan tut, Gate of Heaven, Sugar Box birçok oyunu mevcut arkadaşlar. Bayıldım yani, bayıldım. Sabırsızlanıyorum bu siteyi incelemem bittikten sonra oyun oynayacağım için. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz binlerce oyun çeşitleri var. Burada kışa özel, prensibin kullanabileceğiniz popüler oyunlar, birçok oyunları var. Popüler olanlara da bir kısaca göz atalım. Burada görüyorsunuz birçok popüler oyunları da mevcut. Herhangi bir sorun yaşadığınızda da arkadaşlar buraya destek talebinizi yazıyorsunuz. İsim, soyisim, e-posta adresiniz, telefon numaranız ve burada sizi kimin arayacağını seçiyorsunuz. Buraya işte sorununuz neyse onu yazıyorsunuz. Siteden kaynaklı olsun, sizden kaynaklı olsun. Herhangi bir sorunda burada da çağrı merkezimizin çalışma saatleri diyor. 10 ile 8 arasında en kısa sürede size dönüş sağlanıyor ve sorununuz çözülüyor arkadaşlar. Bir de sahte hesaplardan bahsetmiştim size. Onu da şöyle ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. Lisansına baktınız, lisansı var. Güncelse zaten o site güvenilirdir. Onun dışında sahte sitelerde şöyle bir şey oluyor. Atıyorum buraya kullanıcı adı olarak random bir şekilde şifreyi de yine aynı şekilde yazıyorum. Giriş yap dediğimde sahte siteler otomatik beni para yatırma ekranına yönlendiriyor. Bakın güvenilir bir sitede böyle bir şey yaşamıyorsunuz. Xslot'la alakalı söylemek istediğim şeyler bu kadar. Xslot sitesinin güncel linkini videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Dilediğiniz gibi kaydolup oyun oynayabilirsiniz. Bol kazançlar diliyorum. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız eğer lütfen beğeni yapıp yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol kazançlar.